45-40 yolda. Adres bilgisi geçiyorum. Burhaniye Sokak 43 numara. Tekrar ediyorum. Burhaniye Sokak 43 numara. Aranan şahısların bu adreste olduğu tespit edildi. Tüm bölge ekiplerin dikkatine. Acil durum. Burhaniye Sokak 43 numara.
Bu sefer bitiyor galiba Rıza.
İnşallah müdürüm, inşallah. İnşallah.
Kıpırdama polis! Lan! Ne oluyor lan? Lan! Sakin sakin.
Deniz, Deniz, Deniz.
Dön arkana lan, dön dön.
Abi. Yavaş. Bırak bırak.
Konuşma lan.
Be.
Çek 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 çek.
Korkma korkma, gel buraya.
Kalk yürü.
Resmilere gönderin hemen. Usta, Oktay değil mi?
Abi kurtarın beni artık ne olur.
Kes sesini. O usta o Oktay.
Nasıl sıktın lan?
Ne? Abi kurtarsanız artık beni. Çözsenize.
Cevap ver oğlum. O gece o sokakta polise, bizim ekip arkadaşımıza nasıl sıktın?
Kafam mı güzeldi? Manitanı aldılar, ona mı sıkıldın? Bu şerefsizlere gıkın çıkmadı, bizim kıza mı sıktın?
Abi bak ben istemeden oldu. Yemin ediyorum istemeden oldu abi.
Ben seni şurada bilerek isteyerek gebertsem ne olacak?
Abi.
Ha?
Abi.
Geldik, cesedini bulduk desek ne olacak? Kim nereden bilecek Oktay?
Abi bak özür dilerim.
Gelmeden önce neredeydik biliyor musun? Kız kardeşini kurtarıyordu kapçının elinden. Yetişmezsek neler yapacaktı Selin'e? Gittik aldık. Biz senin kardeşini kurtardık. Sen bizim kardeşimizi delik deşik ettin. Kız yatıyor hala. Kalkabilecek mi bilmiyoruz.
Abi Allah belamı versin. Abi çok özür dilerim lütfen.
Özür ne demek lan?
Ya!
Özür ne demek?
Abi!
Ne işe yarayacak lan senin özrün? Bizim orada canımız gidiyor hayvan!
Usta.
Abi. Abi yapmayın olur. Abi.
Kapat gözlerini, kapat.
Ben varım, ne olacaksa olsun.
Abi Allah'ını seversen. Abi yapma ne olur. Abi yapmayın ne olur.
Hüsnü abiler neden gelmedi daha?
Oktay'ı alıp çıkacaklardı. Neden oyalandılar bu kadar anlamadım.
Allah kahretsin. Abi. Abi ne yaptınız yukarıda? Abi ne yaptınız yukarıda?
Nerede kaldınız ya?
Allah benim belamı versin.
45-40 yolda. Adres bilgisi geçiyorum. Burhaniye Sokak 43 numara. Tekrar ediyorum. Burhaniye Sokak 43 numara. Aranan şahısların bu adreste olduğu tespit edildi. Tüm bölge ekiplerin dikkatine. Acil durum. Burhaniye Sokak 43 numara.
Bu sefer bitiyor galiba Rıza.
İnşallah müdürüm, inşallah. İnşallah.
Kıpırdama polis!
Ne oluyor lan?
Lan! Sakin sakin.
Deniz, Deniz, Deniz.
Dön arkanı lan, dön dön.
Abi.
Yavaş. Bırak bırak.
Konuşma lan.
Be. Çık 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 çık.
Korkma korkma, gel buraya.
Kalk yürü.
Resmilere gönderin hemen. Usta, Oktay değil mi?
Abi kurtarın beni artık ne olur.
Kes sesini. O usta o Oktay.
Nasıl sıktın lan?
Ne? Abi kurtarsanız artık beni. Çözsenize.
Cevap ver oğlum. O gece o sokakta polise, bizim ekip arkadaşımıza nasıl sıktın?
Kafam mı güzeldi? Manitanı aldılar, ona mı sıkıldın? Bu şerefsizlere gıkın çıkmadı, bizim kıza mı sıktın?
Abi bak ben istemeden oldu. Yemin ediyorum istemeden oldu abi.
Ben seni şurada bilerek isteyerek gebertsem ne olacak?
Abi Abi.
Ha?
Geldik cesedini bulduk desek ne olacak? Kim nereden bilecek Oktay?
Abi bak özür dilerim.
Gelmeden önce neredeydik biliyor musun? Kız kardeşini kurtarıyordu kapçının elinden. Yetişmezsek neler yapacaktı Selin'e? Gittik aldık. Biz senin kardeşini kurtardık. Sen bizim kardeşimizi delik deşik ettin. Kız yatıyor hala. Kalkabilecek mi bilmiyoruz.
Abi Allah belamı versin. Abi çok özür dilerim lütfen.
Özür ne demek lan?
Ya!
Özür ne demek?
Abi!
Ne işe yarayacak lan senin özrün? Bizim orada canımız gidiyor hayvan!
Usta.
Abi. Abi yapmayın olur. Abi.
Kapat gözlerini, kapat.
Ben varım, ne olacaksa olsun.
Abi Allah'ını seversen. Abi yapma ne olur. Abi yapmayın ne olur.